Efendim bu kez değerli konuğum var. Barış Ürkün, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü. Kendisiyle beraber piyasadaki fiyatlamaları konuşalım. Barış, selamlar.
Merhaba Pelin, yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında yine büyümeyi de konuşacağız ama belki de büyümenin yansımaları olacaktır bu. Borsadaki hareketleri konuşmak istiyorum. Bugün endeks tarafında ciddi anlamda sert yukarı yönler var. Küresel tarafta da bunu görüyoruz. Bunun yansıması nedir? Tahvil getirilerinin bir miktar daha denge arayışı ve küresel piyasalardaki özellikle 1.9 trilyon dolarlık paketin Temsilciler Meclisi'nden geçmesi bu kadar pozitif havayı getirdi mi, yoksa bunların arka planında bugün ciddi anlamda da iyi veriler vardı. PMI verileri de küreselde vardı. Nasıl açıklarsın bu temayı?
Evet, yani haftaya baktığımızda piyasalar iyi başladı. Yani riskli varlıklar üzerinden konuşacak olursak endekslerin genelinde bir yükseliş ivmesi var. ABD vadeleri sabah baktığımızda pozitif taraftaydı. Yine öyle. %1'e yakın. Yani Avrupa tarafı da yine öyle. Yani dediğin gibi, yani bahsettiğin tüm gelişmeler şu anda bu hareketlerin oluşmasında etken oluyor diye düşünüyorum. Yani geçen haftanın önemli gündemi neydi? Tahvil getirilerinde de meydana gelen sert yükseliş, işte bir enflasyon fiyatlaması bir miktar piyasalara endişe getirdi ve burada dalgalanmanın yüksek boyutta olduğunu gördük. Şimdi baktığımızda ABD vadelerinde nispeten de olsa bir dengelenme olduğunu, yani 1.40 civarlarında bir hareketin olduğunu şu anda görüyoruz. İşte Avustralya Merkez Bankası'nın tahvilleri aldığını görüyoruz. Tahvil alımı yaptığını görüyoruz. Bu da bir miktar o tarafı da dengeledi. Yeni Zelanda'da da yine geçen hafta mesela Avustralya, Yeni Zelanda bu tahvil piyasasında hareketlilikler yüksekti. Avrupa Merkez Bankası'ndan da gelen mesajlar vardı. İşte eğer gerçekten getiriler yükselirse alımı düşünebiliriz şeklinde. Yani baktığımızda bunun bir etkisi olduğunu söylemek lazım. Yani geçen haftaki oradan kaynaklı tansiyonun bir miktar düşüşüyle şu aşamada güne haftaya başladık. Tabii hafta sonu gelen haberlere baktığımızda doğal olarak yine aynı şeyi burada söyleyebiliriz. Dediğim gibi mali teşvik paketiyle ilgili gelişmenin olması, yani Temsilciler Meclisi'nden geçmiş olmasının bir verdiği etki de var. Aynı zamanda bugün itibariyle baktığımızda işte PMI verilerini gördük. Avrupa bölgesinden gelen verilere baktığımızda yani genişleme bölgesinde olmaya devam ediyor. Özellikle Avrupa tarafında son 3 yılın en yüksek seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Hem Avrupa'da hem Almanya'da. Bu da tabii piyasalara şu anda moral oluyor. Diğer taraftan da aşı gelişmeleri de var bir yandan. İşte Johnson & Johnson aşısının Amerika'da onay alan 3. aşı olması oraya da biraz umut veriyor aynı zamanda. Bunun yarattığı bir küresel iyimserlik havası var. Salgından kurtulma noktasında işte gelen açıklamalar var. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen açıklamalar var. Bunları takip ediyoruz. İşte Mayıs-Haziran gibi biteceğine yönelik açıklamalar var. İşte Pfizer, BioNTech'in CEO'sundan gelen açıklamalar var.
Bunların hepsini birleştirdiğimizde o yüzden haftaya olumlu başladığımızı buradan yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Buradan gelen etkiyle Borsa İstanbul tarafında da fiyatlamalar şu anda olumlu yönde gidiyor ve endeks tarafında işte geçen haftanın sonuna kadar bir baskı önemli ölçüde hissetmiştik ve burada düşüşlerin 1440'lı seviyelere kadar geldiğini gördük. Bizim takip ettiğimiz desteklerden birisiydi 1430. Onun üzerinde haftayı tamamladık. Dışarının olumlu havasıyla birlikte bizde de gelen işte büyüme verisi ki birazdan belki daha detaylı konuşuruz. Büyüme ve PMI verilerinde katkısının olduğunu düşünüyorum. Hepsini birlikte hem iç ve hem dış etkilerle birleştirdiğimizde şu anda endekste istediğimiz bir direnç seviyesinin de üzerine çıktık şu anda. 1508 takip ettiğimiz direnç seviyesi. Tabii bunu istediğimiz bir seviye olması burada yetmiyor. Bunun üzerinde kalıcılığı olup yaklaşık bir 1525'in üzerinde tutunma görmemiz de gerekecek. O yüzden haftanın geri kalanında işte özellikle Merkez Bankası düzeyinde yetkililerden gelecek açıklamalar özellikle bu tahvil getiri görüntüsü karşısında söyleyecekleri önem arz edecek burada. Tabii gelecek verileri de yeni verileri de bu hafta içerisinde takip edeceğiz. Özellikle Cuma günkü tarım dışı istihdam verisi ön plana çıkan veri olacak diye burada herhalde söylemek gerekiyor.
Peki Barış, aslında şuradan çıkarmak istiyorum tekrar dediğinden. Fed bu hafta sence somut bir adım atar mı? İşlemciler tarafına baktığımız zaman sanki bu fiyatlama biraz daha Fed bir adım atar diye mi oluyor, yoksa dediğim gibi yani bu normalleşmeye verilen bir tepki mi? Yani nefes aldığını görüyoruz, moralli başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ben mesela bu hafta gerçekleşecek toplantı diyorum pardon, Powell'ın yapacağı yine sunumdan da yola çıkarak acaba bir somut adım mesela Avustralya Merkez Bankası'ndan geldi ya da Güney Kore tarafından atılan adımlar var.
Evet.
Yani sözlü yönlendirme oluyordu Fed'den ama somut bir getiri eğrisi kontrolüne dair bir durum konmamıştı. Bugün konur, yani bu hafta konur mu mesela?
Evet. Şimdi tabii geçen haftaya yine hızlıca geri dönüp bakalım. Yani orada çok hızlı bir fiyatlama oldu. Bir panik halinde bir fiyatlama oldu yani. Hem hisse senetlerinde oldu işte tahvil getiri fiyatlamasında yani getiri faizlerde yükseliş olduktan sonra. Ben hani burada normalleşmeye bağlıyorum bu gelişmeleri. Yani biraz daha işte salgından hani geçen sene işte bu zamanlara yakın zamanlarda küresel anlamda bir salgın ilan edilmesinden sonra yaşanan panik nasılsa şimdi bunun tam tersi bir normalleme aşamalarına geçiş olması, yani burada aşıların işte devreye girmesi, ekonomi açılmasına yönelik beklentinin artması, bunların hepsi birlikte enflasyon hızlı bir şekilde geliyor fiyatlamasını oluşturdu. Şimdi bu piyasanın beklentisiydi. Çok hızlı bir fiyatlama oldu. %1.60'ların üzerine çıktı 10 yıllıklar Amerika'da. Ama Powell'ın açıklamaları tam tersi sakindi. Yani burada getiri tarafına baktığımızda tahvil tarafında yükseliş olsa bile enflasyon noktasında Powell'ın çok endişeli olmadığına dair bir açıklama yaptığını gördük geçen hafta. O yüzden ben Fed'in bu durumu kendi içinde henüz çok fazla hani büyütmediğini düşünüyorum. Nitekim baktığımızda da biraz hareketler şimdi hafif de olsa normalde dönmüş gibi oluyor, gözüküyor. Yani o panik halindeki o yükselişler, inişler falan, artışlar, inişler olmadı. Zaten açıklamasına baktığımızda da enflasyonun zaman zaman yükseliş eğilimleri olabilir ama bunun belli bir seviye üzerinde kalıcı olduğunu görmemiz lazım. Ve yorumlarına baktığımızda da bu hedefe ulaşmak için de önlerinde en az 3 yıl bir zaman olduğunu söylediler. Yani burada ben özellikle tahvil getiri tarafında, tahvil getirisi tarafında faizlerin, yani daha doğrusu %1.60'ın üzerinde çok hızlı bir şekilde daha devam etmesi durumu olsaydı eğer, bunu hızlı bir şekilde yine geçen haftadan kalan bir şekilde devam ettiğini görseydik, paniğin neticesinde bir belki de o zaman bir adım atma eğilimi olabileceğini o zaman belki söyleyebilirdik. O yüzden ben Powell'ın görüşlerinde herhangi bir değişiklik olmasını bu aşamada açıkçası beklemiyorum.
Evet, şimdi diğer tarafta da aslında büyüme rakamlarını da bugün takip ettik. Yani borsada sen de dedin, borsadaki bu iyimserlikte büyüme rakamlarında bir katkısı söz konusu. Özellikle sanayi tarafına bakacak olursak sanayi tarafında bunun çok daha öne çıktığını da görüyoruz. Yani imalat sanayinin etkisini borsada da bugün itibariyle yine görmeye devam ediyoruz. Şimdi 2020 yılı 4.
Doğru.
çeyrek gayri safi büyüme istatistiklerine baktığımız zaman 4. çeyrekte %5.9 büyüyen bir Türkiye ekonomisi var. Toplam 2020 yılı içerisinde de %1.8. Her ne kadar beklentinin altında kalsa da aslında 2020 yılını pozitif tamamlayan iki ülkeden biri oldu. Biri Çin, diğeri ise Türkiye. Şimdi büyüme kompozisyonuna baktığım zaman tarım %4, sanayi %10.3, İnşaatta bir daralma %12.5'lik bir eksi, hizmetler tarafında %4.6 ve finans tarafında %9.2. Bu sana neyi anlatıyor bu komponentler?
Şimdi yani şunu anlatıyor. Yani aslında tabii ki bir başarı yakaladığımız söylenebilir tabii ki. Her ne olursa olsun, her ne şekilde olursa olsun büyüme yakalayabilmiş olmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. Bu aslında bizim yabancı olmadığımız şekilde ilerleyen bir stratejiyle yakalamış olduğumuz bir büyüme. Onu da burada eklemek lazım. Özellikle Haziran ayından sonra kısıtlamaların kaldırılmasından birlikte kredi genişlemesinin ciddi boyutlara varmasıyla özellikle talep tarafının canlanması hem ithalatı arttırmıştı hem de tabii ki talebi de artırarak tüketim tarafını da arttırdı. Bunun sanayi üretimi tarafında da yansımalarını gördük ve dördüncü çeyrekte de bu oluşan etkilerin devam ettiğini açıkçası tabii ki görmüş olduk ve bunu bekliyorduk da zaten. O yüzden büyüme tarafında yakalanan ivmeyi tabii ki olumlu tabii ki karşılamak gerekiyor. Orayı ayrı tutmak gerekiyor. Olumlu anlamda değerlendirmek gerekiyor. Şimdi baktığımızda finans ve sigorta faaliyetlerinin mesela toplam katma değeri %21.4'müş. 2020 yılında bir önceki yıla göre ve bilgi ve iletişim faaliyetleri %13.7, yani %14'lük bir katkı var. Bunların hepsi diğerlerinden daha fazla ki zaten bu bize net bir şekilde açıklıyor. Yani finans tarafından baktığımız özellikle bu sene, yani 2020'de sermaye piyasalarının gelişimini hep birlikte gördük. Sigorta faaliyetleri derken bir salgın sürecinden geçtik. Yani onun da bir etkisi burada var.
Aynı zamanda bilgi ve iletişim faaliyetleri anlamında bakarsak yine salgın dönemi içerisinde bu önemi artan bu sektöründe büyüme bu noktada katkı verdiğini görüyoruz. Bu açıdan hani büyümenin dinamikleri açısından bakıldığında bir tabii salgın etkisini yarattığı bir ivmenin de burada etkili olduğunu söylemek lazım. Bunun dışında mesela bakıyorum büyümenin çeyreksel bazlı katkılarına. Burada mesela ithalatın tabii 4. çeyrekte etkisi azalsa da yılın özellikle ilk ve 3. çeyreğindeki etkisiyle burada büyüme ve etki ettiğini herhalde söylemek lazım. Ve burada en önemli faktör gayri safi sabit sermaye oluşumu. Yani burada yatırımlar tarafının önemli bir etki yarattığını özellikle 3. ve 4. çeyrekte herhalde eklemek gerekiyor ki bu az önce bahsetmiş olduğum kredi genişlemesinin yarattığı etkiyle oluşan bir nokta. Yani bu kredi, ucuz maliyetli krediyle birlikte özellikle sanayi sektörünün yatırımlarına olan ilgisinin iyi olduğunu, yani bunun fırsat olarak kullanıp makine teçhizat alımlarına yöneldiğini bu noktada görmek aslında olumlu. Bu aslında ileri yönelik bakıldığında da olumlu bir gelişme aslında. Ve bunun da bir etkisi tabii ki burada önemli ölçüde var. Aynı zamanda hane halkının tüketiminden kaynaklanan yani 3 ve 4. çeyrekteki katkılar bu noktada oldukça önemli tabii ki. Bu da tamamen sanayinin çarklarının işlediğini, bunu imalat PMI verilerinde de gördük. Özellikle Nisan ayında 33'lere kadar düştükten sonra ivmeyi yakaladı. Bu da yine kredi tarafının güçlü ivmesiyle yakalanmış bir durum. O yüzden 4. çeyrek büyümesinin bu etkenler neticesinde oluştuğunu ve genele baktığımızda da 2020 yılı itibariyle bakıldığında tabii ithalat katkısının ön planda olduğu, aynı zamanda yatırımların da buna önemli bir destek verdiği bir büyüme kompozisyonu burada yakaladığımız açısı görüyorum. Tabii bundan sonraki süreçte önümüze bakacağız. Burada özellikle gelen ilk öncü göstergelere baktığımızda PMI verileri hala büyümenin gidişatın iyi olabileceğini sinyaller vermeye devam ediyor. Buna ihracat tarafı da katkı vermeye devam ederse ki geçen sene yani baktığımızda nette %15.4'lük bir gerileme var maalesef. Bu da salgın etkisiyle tabii ki yaşanmış bir durum. Şimdi bundan etkisinden kurtulmaya başladığımız şu ortam içerisinde buradan gelen bir ümidi de eklemek lazım. O yüzden hani büyüme tarafında bu yılın özellikle %5, %6 civarında büyüme rakamına ulaşma noktasında bizi sanki bu ivmeyi yakalayacağımıza dair bir beklenti bende oluşturuyor. Tabii bu sürdürülebilir burada büyüme tabii ki önemli. Dediğim gibi başta kredi kaynaklı bir büyüme oldu, tüketim kaynaklı bir büyüme. Doğrudan yatırımların artışıyla ve yapısal reformlarla desteklenmiş kalıcı bir büyüme ivmesini yakalamak, sürdürülebilir büyümeyi yakalamak, bunu istihdam artışıyla birlikte sağlayabilmek ve enflasyonu düşürebilmek amacı gütmek burada çok önemli bir faktör olacak. Bunu da ilave olarak eklemek gerekiyor açıkçası.
Evet, özellikle yine bu hafta enflasyon verisini de takip ediyor olacağız ama Onun öncesinde şunu da sormak istiyorum.
Tabii.
Yani kuru bir hayli yakından takip ediyoruz. Geçen hafta gelişmekte olan ülke kurlarının bir miktar daha baskı altında ve sert satışlar yaşadığını gördük hisse senetleriyle beraber. Şimdi bugüne geldiğimiz noktada Güney Afrika Randı olsun, Meksika pezosu olsun ve TL olsun. Burada dolara karşı da ciddi anlamda bir değer kazanımı var. 7.25 seviyesinden itibariyle dolar TL işlem görüyor. Euro TL'de de %2.46'lık bir geri çekilme söz konusu. 8.74 seviyesinden işlem görüyor. Buradaki fiyatlamayı nasıl okursun? Yani bundan böyle özellikle kritik olan seviye o 7.30 birazcık daha psikolojik seviye, destek seviyesi de kırıldı gibi, ne dersin?
Şimdi şöyle, ben onu şöyle yorumladım. Yani geçen hafta 7.50'nin üzerine bir deneler gibi olduk. Yani 7.50 orada biraz eşik bir seviyeydi aslında. Hem hareketli ortalamaların geçtiği yerlerde uzun vadeli. Geçen hafta yani yurt dışından kaynaklı az önce konuşmuş olduğumuz tahvil faizlerindeki o sert yükseliş, enflasyon fiyatlaması, onun yarattığı etki, gelişmekte olan ülke parasında fiyatlama. Bir buradan kaynaklanan bir yukarı hareket gördük. Bunun etkisini göz ardı etmemek lazım. Aynı zamanda siyaset anlamında, iç siyaset anlamında yaşanan bazı gelişmelerin de etkisi vardı buradaki yukarı yönlü hareketlilikte. Şimdi yavaş yavaş bu etkilerin azaldığını görüyoruz ve şu aşamada baktığımda mesela Türk lirasının gelişmekte olan ülke para birimleri arasında ciddi oranda olumlu ayrıştığını görebiliyorum. Mesela %2.4 şu aşamada baktığımda %2.4 Türk lirası değer kazanmış dolar karşısında ve onun bir altında %0.63'lük Meksika pezosu var. Şu aşamada dediğim gibi yani hem geçen haftadan kaynaklı o siyaset kaynaklı risklerin biraz daha düşüş göstermesi, tahvil getiri fiyatlamasının, o faizlerin biraz daha rayına oturması bu risklerin biraz azaldığına işaret ediyor. Artı bugün gelen büyüme verisi tabii ki olumlu. Dünya genelinde büyüme gösteren ikinci ülke konumunda olmamız oldukça olumlu. Ve imalat PMI tarafından gelen de verinin de katkısının burada olduğunu göz ardı etmemek lazım. Bunların hepsini birleştirdiğimizde zaten Merkez Bankamızın duruşunu zaten biliyoruz. Gerektiği noktada sıkılaştırma yapılacağına ilişkin herhangi bir güven kaybı oluşturacak ya da kredibilitesini bozacak bir sinyal de henüz şu anda ortada olmuş değil. O yüzden de biraz daha işlerin normale döndüğü, Türk lirasında geçen hafta aşırı bulduğum o hareketliliğin azaldığı ve tekrar aşağı hareketliliğin biraz başladığı bir ortamda gidiyoruz şu anda. O yüzden ben dediğim gibi 7.50'nin üzerine geçmediğimiz sürece kur tarafında hani aşağı yönlü beklentimi şu anda biraz daha koruyorum. O yüzden 7.40 ve 7.50 bölgesi önemli bir direnç bölgesi olacak önümüzdeki günler için. Özellikle Merkez Bankamızın toplantısına kadar bunu takip edeceğiz. Ama 7.20-7.15'in de altına doğru da inecek miyiz?
Evet.
Ona bakacağız önümüzdeki günlerde. Gelecek veriler bunu gösterecek diye düşünüyorum.
Evet, takip ediyor olacağız. Dediğin gibi bu etkiyi aslında bugün CDS'lerdeki düşüşle birlikte de takip etmiş olduk Barış.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli kıymetli bilgileri, görüşleri bizlerle paylaştığın için Barış Ürkün.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le beraber değerlendirmelerimizi yaptık. Kısa bir ara, aranın ardından kaldığımız yerden Mehmet Ali Yıldırım Türk'le birlikte devam.